Termostat açıyor mu, açmıyor mu diye termostat testi yapacağız. Eski bir derece aldık. Küçük bir kabımız var. Portatif biraz e, şu anda derecemizi tam göster burada. seksen dereceye gelmek üzere. Yani bizim termostatımız kaçlık? yetmiş sekizlik değil mi arkadaşlar? yetmiş sekizlik termostat burada göster. yetmiş sekiz derece termostatımız var. Termostatımızın her iki yönü de kapalı. Şimdi biz bunu yetmiş sekiz derece sıcak suya bıraktığımız zaman şimdi buradan bu şekil bakacağız. Biraz daha kabımızı büyük yapsaydık daha iyiydi tabii ki de. Ama orada cıvaya vurduğu için o cıva da onu itecektir muhtemelen. Bekliyoruz arkadaşlar. Cıva ısınıyor, içindeki cıva. Evet arkadaşlar, şu anda yavaş yavaş açmaya başladı. Çepni Garaj'dan böyle sık sık bu videolar ee, devam edecek. İşte termostatın nasıl açtığını şu anda bariz bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Yani derecemiz yetmiş sekiz, ee, suyumuzu küçük bir kapta ısıttık ve şu anda bu termostatımız açıyor. Soğuduğu zaman da yavaş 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 sönecektir efendim. Yavaş yavaş inecektir. Evet, şu anda kapatıyor. Testimiz başarıyla sonuçlanmıştır. Aracımızın termostatı açıyor. Bu termostatı değiştirmemize gerek kalmadı. Şimdi ne yapacağız? Devir daime bakacağız. İşte su hortumlarında kaçak var mı bakacağız. Yolumuza devam edeceğiz.